Miraç Siren sadece beş yaşında, iki buçuk sene öncesine kadar da konuşmuyordu bile. Sanayide dükkanı olan babası oğlu hem konuşsun hem de sosyalleşsin diye Miraç'ı lastik tamiri yaptı, dükkana götürmeye başladı. Küçük Miraç konuşmak bir yana sanayide adeta usta oldu.
Gel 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 gel. Gel usta gel. Tamam.
Ustam arabanın ciğerini biliyor, ciğerini.
Babasının sağ kolu, sanayinin tatlı maskotu, en küçük ustası.
Eskiden sanayinin maskosuydım.
Şimdi?
Usta olduk.
Büyümüş de küçülmüş gibi mahareti, hünerleri yaşından çok büyük.
Arabaları kaldırabiliyor, indirebiliyor.
Adı ne ustam?
Adımı Lif.
Lift.
Sonra da şunları arabanın altına sığdırıyorduk. Su düğmelere de basıyorduk, çıkıyor. Bunun arkasında sökme takma var. Böyle sökülüyor, böyle de takıyor.
beş yaşındaki Miraç Siren iki buçuk sene öncesine kadar hiç konuşmuyor, ağzını bıçak açmıyordu. Babası Hakan Siren de sosyalleşsin diye sanayideki dükkana getirmeye başladı ve Miraç sadece konuşmayı değil işleri de öğrendi.
Eskiden konuşamıyordum. Ustam şimdi beni konuşturuyor ama susturamıyor.
Hep usta diyor, baba yok.
Baba demiyor mu?
Yok, hep usta.
Biri kırk üç yaşında yirmi beş senelik usta, biri beş yaşında iki buçuk senelik usta. Hakan Siren oğlu Miraç'ı iki buçuk senedir sanayiye getiriyor, işi öğretmeye çalışıyor. Nitekim öğretmiş de henüz beş yaşında ama ön takım, rot balans, arabaya dair bu konularla alakalı ne varsa her şeyi tek başına yapabiliyor. Nasıl işler?
İşleri iyi çok şükür. Biraz piyasa durgun öyle işte.
Hangi tamiratları yapabiliyorsunuz ustam burada?
Söyle.
Söyle.
Lopbalas, lotayı, bir de varsa şey yapabiliyorduk. Zelot.
Tabancayı getir.
Hemen usta.
Miraç Usta şu anda çalışmaya başladı ve neredeyse kendisi kadar olan tekerleği söküyor. Ustam şu an ne yapıyorsunuz, anlatır mısınız bize?
Tekeri söküyorum, lokmayı takıyorum.
Lastiği söktük.
Şimdi götüreceğim.
Onları da biliyor mu?
Evet, hepsini biliyor.
Altı, altı.
Altı, altıya ayarla usta.
Altı.
Şu he, o altı.
Çok titizim. Çünkü ben bir kızgın ustayım.
Hemen kızıyor. Siz sakin olun, oturun orada, siz sadece izleyin diyor.
beş yaşındaki Miraç Usta'nın hayalleri de var şimdiden.
Dükkan açacaktım.
Ustam düş, dükkan açmak için biraz erken ama.
Çünkü büyümem lazım. Büyüyünce bir şey olmak istiyorum. Pilot. Hadi usta.
Tamam.
Hadi kanala git.
Kanala değil, buraya dayı la.
Cümlete selamun aleyküm. İstanbul'a selam olsun. Aya kadar selam olsun.